Bugün Hassa'dayız. Hatay Hassa'dayız. Hassa'da Yurttaş Bilgin. Evet, Türkiye'de, Anadolu'da bir sürü yurttaş bilgin arkadaşımız var. İşte onlardan bir tanesi Mustafa Kıran. Mustafa, teşekkür ediyoruz. Bugün bizi nerelere getirdin?
Sizi Lav Tüpü mağarasına getirdim. Hassale Çelik'teki Lav Tüpü mağarasına.
Mağaramız da bu, yanılmıyorsam. Evet, bu ara Mustafa'dan kısaca bahsedelim. Mustafa gerçekten doğaya kendisini vermiş gönüllü dostlarımızdan bir tanesi. Yurttaş bilgin olarak bahsettiğimiz insanlardan biri. Mustafa, meslek olarak ne yaptığını da söyler misin?
Çiftçilik, yani çobanlık yapıyorum daha doğrusu.
Evet. Yani üniversite mezunu değil ama üniversite mezunu kadar bilgili ve kendini doğaya adamış bir insan.
Karışık.
Onun sayesinde bu güzellikleri görebiliyoruz. Mustafa, öncelikle sana teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz, ne demek.
Hemen mağaramıza doğru giriş yapmaya başladık.
Buyurun şöyle.
Evet, şimdi lav tüpü mağaramız burası.
Önce bir kontrol edelim.
Hatay Hassa'da arazi içerisindeyiz.
Yabani hayvanlara karşı.
Mağaranın içerisine giriyoruz.
Bura yaşam alanı olduğu için çakal ya da tutarsan çekilir. Çok.
Şu anda lav tüpü mağarasının içerisinde ilerliyoruz. Evet Mustafa, şu anda lav tüpü mağarasının içerisindeyiz.
Evet.
Bu mağaranın ismi ne önce burası? Bir isim koydunuz mu?
Buranın ismi Delikliören. Evet.
Delikliören Lav tüpü mağarası.
Evet, yani Delikliören olması üzerine geldiğinizdeki örenleri gördünüz. Eski yerleşim yeri.
Ha. Ha.
Hani burada yerleşim olmuş.
Ha, yerleşimden dolayı ören yeri olduğu için Delikliören.
Taştan, evet taş, evet. Evet, taş ören olduğu için, delikli olduğu için adını Delikliören. Yani bu bizden öncekiler koymuş.
Evet.
Biz de devam ettiriyor.
Peki şimdi bu mağara bildiğimiz bir tünel gibi, yani araba yolu gibi ilerliyor.
Evet. Şu şekilde.
Biraz bilgilerim vardır muhakkak. Bize anlatır mısın, nedir bu? İleriye doğru ışıtıyorsun, şu anda tünel görünüyor.
Bu tünelin oluşumu yani şöyle, mesela lavlar akıyor.
Evet.
Üst katman, yani şunlar donuyor, taş haline geliyor.
Ha.
Ama altta hala sıvı akmaya devam ediyor. Sıvı akıyor, akıyor, bittikten sonra hani rayı kapatır gibi kapanıyor. Sonunda arka boşluk kalıyor. Yani gittikçe lav, son lav, gittikçe boşluk kalıyor, böyle tünel oluşuyor.
Bu tünelin oluşumu da o şekilde oluşmuş.
Evet. Yani lavların sonu.
Evet.
Üst tabakanın donmasından sonra bu şekil açılıyor.
Peki, teşekkür ediyoruz Mustafa. O zaman ilerlemeye devam edelim bu tünel içerisinde.
Evet, mağaranın içerisinde ilerledik ve tavanlardaki bu parlayan fosforlu beyazlıklar dikkatimizi çekti. Şimdi Mustafa'ya soruyoruz. Mustafa, bunlar nedir?
Bunlar yağmurdan, sıcaklıktan oluşan rütubet, yani havadan, hava rütubet oluşturuyor.
Ha, bunlar şu anda herhangi bir boya falan değil.
Evet.
Bildiğimiz rutubet.
Doğal bir oluşum.
Evet, ama parlıyor fosforlu gibi. Görüyorsunuz.
Üst bölge sıcak olduğundan, altta nemli olduğu için bu şekil rütubet oluşuyor. O da böyle yansıma oluşturuyor.
Evet, harika bir görüntü.
Geçen kış geldiğimizde de yağmur olmamış.
Evet, biz Hatay Hassa'da lav tüpü mağaraları içerisindeyiz. Delikliören lav tüpü mağarası içerisindeyiz. Evet, lav tüpü mağarası içerisinden yavaş yavaş gün yüzüne doğru çıkıyoruz. Şu an çıkışa tekrar geldik. Hassa'dayız, Hatay Hassa'da. Arazide lav tüpü mağaralarını arıyoruz ve lav tüpü mağaralarını bulduktan sonra içeri gireceğiz ve sizlere lav tüpü mağaralarını göstermeye çalışacağız. İşte arazide leçelik. Leçelik nedir derseniz sert bazalt taşlar. Bu taşların altında lav tüpü mağaraları var. Onları arıyoruz. Evet, arazide bir lav tüpü mağarası girişi daha bulduk. İçine ilerliyoruz. Bakalım neler var.
Kemiği.
Yok, bence küçük bir hayvan.
Ya bak buradaki inek, şurada da inek şeyi olacak.
Evet, mağara içinde ilerliyoruz ve bol bol böyle yabani hayvan kemikleri. Mustafa'ya soralım. Mustafa, bu kemikleri yabani hayvanlar mı getiriyor?
Evet, bunu büyük ihtimalle bu eski bir dışkı, yani çok şey kemik, baya bir eski yani. Büyük ihtimalle çizgili sırtlan getirmiştir.
Evet, burası ayrıca çizgili sırtlanında
Yani buralar, burada da kafatası var. İnek kemiği bunlar.
Evet.
Büyük ihtimalle ölen ineğin leşinden alıp getirmiştir. O zamanlar o da kemiği kalmış.
Sırtlanın burası ayrıca yaşam alanı.
Yarasalar nerede?
Şu anda yarasa dışkısı. Kendini göremedik ama bol bol dışkısı var. Mağaranın içerisinde kökler, ağaç kökleri bulduk, bitki kökleri. Bunlar kapari bitkisinin kökleri, yani diğer ismiyle gebere bitkisinin kökleri mağaranın derinliklerine kadar ulaşmış. Evet, bu gördüğünüz beyaz pislikler de, dışkılar da sırtlan dışkıları. Bu mağaraları sırtlanlar yuva olarak kullanmışlar.
Şu zeytin oradan giriyor, buradan çıkıyor. Burası çökmüş tabi zamanla. Tarihlerde. Buradan da tekrar giriyor, karşıdan çıkıyor. Orada da büyük mağaraya girişi var. Buradan giriyor. Zamanla çökmüş orası da aynı. Kısa kalmış işte. Buradan çıkıyor. Buradan tekrar devam ediyor. Şu az ileri yerden çıkıyor. Burası biraz içine girince burası büyük, geniş bir yer. Şu tarafa doğru da gidiyor.
Şimdi tekrar buradan mı gireceğiz içeri?
Evet, buradan içeriye gireceğiz.
Evet.
Bu tarafa da gidiyor ama buranın ağzını kapatmışlar. Çok eski bir zamanlarda sadece hayvanlar geçecek kadar bir delik var. Sıfır o daha yeni.
Şu anda lav tüpü mağarası içerisindeyiz. Mustafa, burası oldukça renkli.
Evet.
Herhalde bu toprak yapısından mı kaynaklanıyor bunlar?
Rütbet işte üstten almış, bu şekil oluşmuş.
Evet.
Genelde şu su akıntıları şunlar. Yani bak buralar zaten kuru görüyorsun.
Evet.
Bu su akıntılarının aktığı yerler renkli olmuş.
Aynen.
Yani bir nevi kireçlenmiş.
Ama hoş, güzel bir desen oluşturmuş.
Şurası da zamanla yani depremde ya da daha farklı zamanlarda uçmuş şura. Şu alan.
Evet.
Şöyle ışıkla göstereyim. Burası düşmüş.
Ama müthiş bir yer Mustafa.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. İyi ki bizi buraya getirdin.
Leçe zaten bildiğimiz gibi katman katman olduğu için delikler de yani bu şekilde düşerekten delik açılmış, sonradan yol olmuş.
Evet.
Yani bizim için giriş yerler olmuş.
Anladım.
Yoksa düz gidiyor. Burası da çıkış yeri. Nazım abi dayı.
Wow, özgürlük. Ah, mağaradan çıktık. Evet, bugün Hatay Hassa'da lav tüpü mağaralarını dolaştık. Mustafa Kıran arkadaşımız sayesinde. Mustafa, şu anda senin köyün Haydarlar'dayız ve arkamızda da gördüğünüz gibi Haydarlar Gölü var.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Bugün bizi harika yerlere götürdün.
Evet.
İnan yani iyi ki varsın. Senin gibi bu doğa dostları iyi ki var.
Sizler de iyi ki varsınız. Sizlerin sayesinde var bu doğal yerler.
Evet, Mustafa'ya çok teşekkür ediyoruz. Emin olun gönüllü böyle insanlar birbirimizi çabuk buluyoruz biz. Biz zaten yıllardır Mustafa'yla da tanışırız. Mustafa'yı eskiden tanıyoruz ama yaptığı işler çok büyük. O yüzden de Mustafa'yı şimdiden takdir ediyoruz. Mustafa, tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Doğaya, bilime kattığın katkıları için sana sonsuz teşekkürler.
Rica ederim.
İnşallah aradığın o Anadolu Parsı'nı da bulursun.
İnşallah.
Evet, Mustafa'nın tek hayali Anadolu Parsı'nı da bulmak.
Evet. İnşallah buluruz.